Merhaba, bir daha yan yanayız. Bir daha bu oyunu oynayacağım. Ver. Test ettiğimiz her şey var burada. Ben Drift'i bir çözemedim. Drift oynayacağım. Ver şimdi gidiyoruz. Ver kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi sola dön diyor. Hadi bakayım. Oğlum niye az drift oldu? Anlamadım ki. Abicim nereye dönelim diyorsun? Anlamadım. Ya abicim çok sinir bozucusunuz ama. Gidiyoruz. Arabamız tam gaz gidiyor. Yine sola döneceğiz. Lan oğlum araba dönmüyor ama. Ama abi ben saymıyorum. Buraya döneceğiz. Sağ. Uy, gel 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 babaya gel gel. Gelin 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 buraya gelin. Toplanın. Aha. Sağa dön diyor. Abicim bakayım. İn bakayım arabadan göreyim seni. Çok iyi ilerliyoruz beyler. Hadi hadi be oradan da geç bakayım sola diyor. He. Hadi ne diyorsun? Drift'i bitiriyor muyuz? Sağ diyor. Abi abi abim benim be. Biraz geri almak gerek. Abicim ne yaptınız siz? Hadi be. Ana. Ne oldu? Gama puset dedi. Anlamadım. Niye yapacağız? Şimdi buradan sağa mı sola mı dönüyoruz? Hiçbir yere. Dümdüz gidiyoruz. Sağ diyor. Sağ biraz sıkıntı ama abi ya. Sağ sıkıntıdır. Beyler. Ben direkt tırla bitireceğim abi. Tırda da birazcık böyle olsun. Heh. Şimdi sağa dönün diyor. Sağa mı dönelim ustacığım? Hadi be. Abicim biz işten oynayalım. Daha iyi. Şimdi ne tarafa diyorsun abicim? Hadi bakayım sola diyor. Çok iyi.
Sola dediği zaman çok mükemmel. Sola çünkü geniş alabiliyoruz ama sağa geniş alamıyoruz. O sıkıntımız var işte. Ay tırla, tırla ne diyorsun? Sen şakasın. Abi şaka mı? Şako. Aa, anlamadım ama. Abicim, lane. Lane ne? Dümdüz gitmek. Çarpma bak. Ne bileyim oğlum. Dümdüz gidiyoruz. Dönüyoruz mu acaba lane? Lane ne? Daha onu bile bilmiyorum ya. Bilenler yoruma yazsın. Yorumlara bekliyorum. Çok iyi gittik lan. Hadi be. Bas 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 bas. Az kalsın drift atıyordum ha. Gelin de biraz araba sürmeyi öğrenin. Ay. Çok gaza bastım sanki. Biraz çekelim ama devam edelim. Abi araba çok hızlı. Ya biliyordum ya. Araba ne hızlı mı anlamadım. Anlamadım ki. Sola dön diyor. Kiçan ya. <laughs> Duvara toz bodozlama girdim. Ya kaldığımız yerden devam edelim. Drift'i seçelim. Drift'te aga. Manyak driftler atalım. Tamam mı? Mesela buradan basa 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 bana izleyin. Hadi bakayım. Gel babaya. Lan Ferrari'ye çarptık. Hadi bir sola ver. Sola ver. Ananın. Gene sağa ver. Hadi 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 bakayım. Abi çok zor böyle driftler atmak. Ya sağ verme artık. Anasını sattımının. Muavviri misin nesin? Coş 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 coş. Abicim çık bakayım oradan sen. Yes sir. Sola. Uf. Hayır. Gördünüz mü driftimi? Bir sol ver abicim. İyi bir drift atayım. Gene sol verdi. Sinirden ters yöne drift atıyorum aga. Bas bas bas. Gaza bas.
Gidiyoruz. Aha sol. Görmemişim. Sola ver. Ana. Evet, çok zor bir oyun ya bu. Anlamadım ki. Sol mu sağ mı? Sol. Hadi bakayım. Oradan bir koyuşla mükemmel bir drift. Azdı driftimiz. Sağ diyor. Hadi bakayım. Uf. Ver. VIP ne diyor anlamadım. Konsantrasyon mu? John Ford. Hiçbir şey anlamadım. Sana diyor bizim aga. Ya bu videomuz da buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle bildirimleri açın. Kendinize bakın. Görüşürüz.